Holding on to the hand of self-destruction. And I'm back to a place that I left a long time ago. Just give me a sec while I smoke this cigarette. My aching body feels better stoned.
Evet <clears throat> arkadaşlar, bugün Temmuz ayındayız. Temmuz'un 26'sı diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Artık videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum da. Bugün Spil daha yakındı bana, hem biraz serin olsun diye geldik. Şimdi şurada giriş zaten yakında. Buna da bir arkadaş önerdi. Hafta içleri ücretsizmiş giriş. Normalde geçen sene gelmiştim en son. O zaman 180 almışlardı böyle karavanda. Bakalım şimdi bu sene gene bir geleyim dedim. Hafta içi ücretsiz diye ben de öyle geldim. Bakalım ne olacak. Şimdi size girişi göstereyim. Yakında zaten. Gördüğünüz gibi giriş şurada. Çok yakın kaldık. Bakalım ne alacaklar. Spil Dağı'nın giriş ücretleri hafta sonu gelirseniz bu şekilde. Bugün yine iyi günümdeyim. Ücretsiz geldik bakalım. Şimdi 2 gün buradayız inşallah. Güzel Temmuz ayın bu sıcaklarında burada inşallah 2 gün serin güzel gün geçiririz bakalım. Evet arkadaşlar. Soğuk bir Spil Dağı sabahından herkese günaydınlar. Gece bayağı soğuktu. Hatta sabaha karşı biraz bebesto falan açtım. Bakalım şimdi yeni uyandık. Bir kahvaltıdan sonra bakalım. Dönüş yaparım inşallah. Evet, günaydınlar. Spil Dağı'ndayız. Hava biraz serin, soğuk hava. İnşallah bakalım şimdi biraz kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bakalım güne devam edeceğiz. Evet, dediğim gibi burası Spil Dağı haliyle biraz soğuk hava, serin bir hava. Şimdi işte çayla başlayacağız bakalım inşallah. Başladı bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra etrafı da biraz dolaşırız inşallah. Şimdi önce tüpü yapalım bakalım da bir.
Şimdi çayımız olsun. Ufak tefek de yanında bir şeyler kahvaltılık hazırlarım. Daha sonrasında şurada evin önünde şuradaki kamelyada inşallah kahvaltımızı yapacağız bakalım. Şu çamın dibinde. Ama serin hava iyi esiyor maşallah. Bakın görüyorsunuz dalgaları. Yani hava soğuk esiyor. Onu da söyleyeyim. Buraya park ettik. Buraya aslında dün geldim. Dün 27 Temmuz'du. İşte dün geldim. Dün tabii işten çıkıp da gelmiştim. Biraz uyudum, biraz dinlendik, biraz etrafı falan gezdim. O yüzden pek bir şey çekmedim işte. Bugün cuma. Dedim hem kahvaltı yapayım hem biraz da şöyle sizler için video hazırlayayım, etrafı göstereyim dedim. Bakalım inşallah güzel bir şey olur. Az sonra şurada kahvaltıda görüşürüz inşallah. Kahvaltımız bayağı oldu inşallah. Az kaldı. Şurada piştiğinde olacak inşallah. Ben çayı bu şekilde yapıyorum. Tek parça çaydanlık. İçinde hem çayı hem suyu. Kolay oluyor. Yani burada yiyecektik aslında da hava çok acayip esiyor. Aynı zamanda yerden de toz kaldırıyor. O yüzden dedim ki en iyisi yemeği biz gene burada evde yiyelim. Çayımızı koyup yiyeceğiz inşallah. Bir içelim. Bismillah.
This one here's for my
Bugün cuma. Herkesin cuması mübarek olur inşallah. Ve Spil'de böyle bir mescit de var burada. Karşısında da şöyle lavabolar var. Şurası. Bay bayan olmak üzere ayrı tuvaletler var. Hemen şu caminin yanında da abdest almak için şadırvanı var. Şimdi ben size biraz caminin içinde göstereyim.
Evet arkadaşlar. En son Spil Dağı'ndaki camiyi anlatmıştım. Orada camiler, tuvaletler, işte abdest alma yerler falan vardı. Şimdi Spil Dağı'nda şurada bir tepe var. Böyle seyir terası gibi bir yer, güzel bir yer. Şimdi nasipse bakalım oraya gideceğiz inşallah. Bakalım orada da bir size göstereyim inşallah. Ondan sonra bakalım etrafı da gösteririm. Şurada şöyle park falan var. Şuradan gelmiştim ben sabah. Tam şuradan. Dar bir alan da araba zor geçiyor ama. Mescit yine şurada. Zaten şuradaki mescide gitmiştim. Tam şurada gösteriyor zaten bak. Şurada seyir terası yazıyor. Ne kadar okunuyor bilmiyorum ama bu tabelada var seyir terası diye. O da şu yolu gösteriyor zaten. Şuraya geldiğinizde sağa döneceksiniz böyle. Sağa doğru gittiğinizde bu yolda seyir terasına gidiyor. Yol ilk başta böyle düz devam ediyor. Ama ilerisi rampa. Onu bilginiz olsun. Bayağı bir aynı Spil Dağı'na gelirken ki yol gibi yani. Mesela Spil Dağı yolu da öyledir. Çok dik rampadır. Burası da öyle yani. İlk baş şöyle düz başlıyor. Alıştırma gibi yani. Sonrasında yol rampaya sarıyor yani. Genelde 2 ile 3'te çıkıyorsunuz. Mesela şurası rampa. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum videodan da. Arabanın sesinden belki belli oluyordur. Araba bağırmaya başladı. Yani burası bayağı dik rampa. Seyir terasına az kaldı arkadaşlar. İşte şurası. Evet. <clears throat> Aracımızı şöyle park ettik. Şimdi bir parça çöpümüz vardı. Onu da şuraya atalım da. Şimdi buradan şu karşıya doğru gideceğiz. Şu karşıda seyir terası var. <clears throat> Şöyle biraz çamlar var burada. Güzel yer ama serin. Yani Temmuz ayında olduğunuza şahit lazım. Öyle bir yer. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Şu gördüğünüz şehir şurası Manisa. Manisa'nın tepeden görünüşü. Biraz daha yaklaşıyor mu? Bak. Evler belli oldu. Bak gördüğünüz gibi şöyle. Burası Manisa burası. Şimdi buradan sonra bir de şu tarafa bakalım da burası da herhalde İzmir'i gösterse gerek.
Burada böyle bir anıt var. Şöyle Manisa'yı izledikten sonra ben buraya en son geçen sene gelmiştim. Geçen sene geldiğimde şu seyir terası o zaman yoktu. Bak şimdi yeni yapılmış. Şimdi gidelim oraya bakalım. Bir izleyelim. Şöyle bir ismi var. Terasın ismi. Hemen karşısı da şöyle seyir terası. Bir gidelim bakalım. Güzel duruyor. İki tane çöp kovası da yapmışlar buraya. Halk çöpleri yere atmasın diye. Gerçi bizim halkın hani iyileri tenzih ediyorum da çoğunda pek böyle bir alışkanlık yok. Da gene inşallah gelişir bu alışkanlık. Şurada alt tarafta büyük kanyon gibi bir yer var. Kanyona benziyor biraz. Şuraya bir merdiven yapmışlar daha yüksekten görülebilmesi için. Bir çıkalım bakalım ne kadar gözüküyor. Şöyle. Herhalde buraya resim çekilmek için yapmışlardı. Ama güzel bir şey var. Görüntüsü var. Gördüğünüz gibi şuradaki bayağı bir, yani gerçekte güzel görünüyor da kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum artık. Yine de ben size şöyle bir göstereyim. Ondan sonra şuraya bak, oturmak için yerler yapmışlar şöyle. Akşamüstleri gelinse güneş batımı. Gerçi burada hava sıcak değil. Yani güneş batmasına da gerek yok da. Mesela bak şu an güneş var havada. Sıcak değil. Ama görüntü valla muhteşem. Şöyle bir gidelim. Vay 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 vay. Şöyle göstereyim ben size yine kenar boyu. Tam şu karşıda bayrak var bak. Şu herhalde gözüküyordur bilmiyorum. Güneşten göremiyorum fazla da ekranı. Yani o bayrak var. Oraya sanki yürünüp gidiliyor gibi bir hal var oraya ama. Valla ben yürümem herhalde. Ama görüntüsü güzel yani buradan gerçekten. Şimdi buradan bakıldığında manzara güzel ama bizim insanlarda şöyle bir alışkanlık var. Devletin malına zarar verme alışkanlığı var. Bak şimdi size onu göstereceğim. Bu böyle şöyle şu sıra boyunca bütün isimleri şimdi bak şöyle bir göstereyim size. Mesela bak biri burada. Veli Karaca yazmış buraya. Sonra şurada var Esen. Ya şurada var bir tane. Nurten Cem. Bak. Burada da aynı. Şu karşıki dağa adam ismini yazamamış. Gelip buraya devletin yapmış olduğu yere ismini yazmış. Cihat Alev.
Aynı şekilde yine böyle seyrederken vatandaş buraya yazmış. Bununla da yetinmemiş. Hemen yan tarafına yazmış ve de gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şuraya tarih bile atmış. Bu kadar önemli yani. Onlara inat Hızlı Kadir geri kalır mı? Hemen gelip o da ismini yazmış. Hızlı Kadir. Her zamanki gibi böyle izlemesi güzel ama şu devletin malına verilen zarar da olmasa. Evet efendim. Nerede güzellik var, nerede rezillik var onları çekerken şimdi size bir rezillik daha göstereceğim ama maalesef böyle. Vatandaş tam şurada birasını içip atmış. Bir tane de şuraya atmış. Şurada da gene şu poşette de bira şişeleri var. Ve işin ilginç tarafı, kameraya kaldırıyorum. Tam şurada 50 metre ileride parmağımın ucunda çöp kovası var. Ve içi bomboş. Bakın şöyle çöpler ve 50 metre ileride çöp kovası. Şimdi tam şöyle evimin karşısına oturup sizlerle biraz şuralarla ilgili, buraların hakkında biraz bilgi vereyim dedim. Evet. Şimdi kamerayı çok uzağa koymadım. Mikrofonumuz yok efendim. Zaten telefonu anca alıyoruz. <laughs> Mikrofonu neyle alacağız? <laughs> Gene buna da şükür yani. Ah, yani burası çok güzel valla, serin bir yer. Yani Spil Dağı güzel, serin bir yer. Hafta içi gelirseniz, yani ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Bir arkadaş sağ olsun tavsiye etti, böyle uyardı. Hafta içi ücretsiz ama cumartesi pazar gelirseniz ücretli. Yani bilginiz olsun. Yani burada tuvaletler var. O konuda sıkıntı yok. Su da var. Dediğim mescit de var. Namaz kılmak isteyenler için mescit de var. Ama öyle market gibi bir şey yok. Hani yiyeceğinizi içeceğinizi alın, tedarikli gelin yani, onu söyleyeyim size baştan. Biraz kendinize zaman ayırabilirseniz hayat güzel yani, iyi oluyor ama tabii dediğim işte kendinize, tabii herkesin durumu nedir bilemezsiniz. Maddi manevi her türlü bunlar etkenler tabii önemli de. Yani dediğim gibi ya tabii biri biraz işi bilmek de önemli tabii bu işlerin içinde. Mesela sadece gezip tozmak da değil. Tabii gezmek de güzel ama işi bilmek çok daha önemli. Yani mesela ben bugüne kadar dolaştığım yerlerde çok insanlar görmüştüm. Mesela daha öncesinde ben 4-5 yıl Marmaris'te çalışmıştım. Dediğim mesela oralarda görüyordum. Sadece emekli maaşıyla 6 ay tatil yapanlar vardı. Tabii o zamanki maddi durumlarla şimdiki enflasyon durumları çok değişik tabii ama günümüzde yine de yapılabilir yani biraz, yani işte dediğim bunlar işi bilmekle öyle. Minimal yaşantıyı çok iyi bilmen lazım tabii bunları yapman için. Yani minimal yaşantıyı bilirseniz bunlar oluyor yani, yapılabiliyor. Ha, çok lükse, konforunuza düşkünseniz tabii bu mümkün değil zaten. Yani paranız olsa bile gezemezsiniz yani, onu söyleyeyim. <laughs> Böyle zor yani durumlar.
Gene de her halimize şükretmek lazım. Yani en önemlisi dediğim gibi yaşadığınız hayatın içinde mutlu olmaya çalışmak en güzel. Yani iyisiyle kötüsüyle mutlu olmak lazım. Yani her şeyiyle sevmek lazım yaşadığınız hayatı. Yani sevmezseniz zaten çok böyle lüks içinde bile yaşasanız gene de memnun olmazsınız yani.
I remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. You asked me to come back, but we're not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know. Even if I'm not around, you can wake me up. I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Whenever you feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever that you need will go through and force you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to.